Technopat'tan herkese merhaba, ben Çağan Çelik. Bugün Corsair iCUE 5000 serisinden biri beyaz biri siyah iki kasa var elimizde. Özellikleriyle dikkatinizi yakından çekeceğini düşündüğüm modeller bunlar. Gelin fazla vakit kaybetmeden detaylarına bakalım bunların. Yakın zamanda incelediğimiz iCUE 4000D AirFlow ve 4000X RGB modellerini güncelleyen Corsair 5000 serisiyle karşımızda. iCUE 5000 serisi Corsair'ın güncel Mid-Tower boy üst seviye bilgisayar kasaları. Extended ATX form faktöründe anakartlara kadar destek veriyor bu kasa. Mid-Tower desek de kasa bu sınıflandırmanın sınırlarında bir noktada. Malum her Mid-Tower kasa bir değil. 520 mm uzunluk, 245 mm genişlik ve 520 mm yüksekliğe sahip. Karşılaştırma olması için yine Mid-Tower sınıfına giren ama daha küçük boyutlu bir kasa olan Corsair 220T'ye baktığımızda 395 mm uzunluk, 210 mm genişlik ve 450 mm yükseklik görüyoruz. Farklı ihtiyaçlara göre 5000 serisinin birkaç versiyonunu üretmiş Corsair. Bu yaklaşımı 5000 serisi öncesinde de görmüştük. Kullanıcıların istekleri ve bu kasalar içinde topladıkları sistemlerin ihtiyaçları da oldukça farklılaşabileceği için bu tür farklı alt modellerin sunulması bizce de faydalı bir yaklaşım. Bize inceleme için gelen modeller 5000D AirFlow ve 5000X RGB. Corsair kasalara aşina olan pek çoğunuz sadece bu isimlerden bile neyin ne olduğunu anlamıştır diye düşünüyorum. 5000D AirFlow görmekte olduğunuz bu beyaz model. Önünde ve üzerinde delikli metal yüzeyler var. 5000X RGB'nin ise dört tarafında da karartılmış temperli cam kullanılmış. 5000X bu anlamda çok hoş gözüken bir kasa. Cam kullanılmasına rağmen ön ve üst kapaklarının kenarlarında hava akışı için yeterli boşluğun bulunduğunu görmek güzel. Çok sayıda fan desteği olan böyle bir kasa için bu oldukça önemli. 5000 serisi kasaların belki de en öne çıkan özelliği yan kapağı, yani anakarta paralel şekilde 360'lığa kadar radyatör takılabilme opsiyonu. Özel sıvı soğutma hayranları için bu kasayı cazip kılan bir özellik. Ancak tabi boyut kısıtlamaları sebebiyle bu yan kapağa bir radyatör taktığınızda kasa önüne herhangi bir radyatör takamıyorsunuz. Birinden birini seçmek gerekiyor. Ayrıca buraya fan artı radyatör girebilmesi için bu kablo gizleyici metal plakayı da çıkarmanız gerekiyor. Kasalara daha yakından baktığımızda 5000X RGB ile birlikte gelen fan sayısı ve fanların cinsinde de farklılıklar görüyoruz. RGB modelde kasanın önüne takılı şekilde 3 adet Corsair SP RGB Elite fan geliyor. Bunlar PWM destekli ve göbekten aydınlatmalı RGB fanlar. Ayrıca anti girdap özellikliler, yani havayı dağıtmadan daha uzağa taşıyabilen bir tasarımları var. Fanların arkasında gördüğümüz bu plastik parçalar anti girdap özelliğini sağlıyor.
Kasanın 5000D AirFlow modelinde aynı fanların RGB'siz versiyonlarını görüyoruz. Ve 5000D Airflow'da bu fanlardan bir tane önde bir tane de arkada olmak üzere iki tane bulunuyor. Her iki kasanın da içinden kasayı oldukça modüler kılan bir parça çıkıyor. Bu parça güç kaynağı gizleyicisinin uzunluğunu kısaltmanıza ve ön tarafa daha kalın radyatörler takabilmenizi sağlıyor. Yine özel sıvı soğutma hayranları için düşünülmüş bir özellik. Kablo yönetimi konusunda devasa Obsidian 1000D'nin arka kapağını andıran bir tasarım görüyoruz. Arka kapağı açtığınızda direkt kablolarla karşılaşmıyorsunuz. Çünkü kablolar bu gizli bölme içinde saklanıyor. Bu tasarımın arkasında temperli cam olan 5000X RGB'ye daha çok avantaj sağladığını söyleyebiliriz. Çünkü kablo karmaşası tamamen ortadan kaldırılabiliyor böylelikle. Corsair burada 2,5 santimlik kablo yönetim boşluğu ayırmış ki 24 pinlik anakart güç kablosu gibi en kalın kabloları bile sorunsuz yönetebilecek bir alan sağlıyor bu. Bununla birlikte kasayla birlikte verilen tam 12 tane cırt cırtlı kablo bağı sayesinde plastik kelepçelerle uğraşmadan kolaylıkla kablolarınızın düzenini değiştirebiliyorsunuz. Anakarta paralel şekilde çıkarılabilir dev bir kablo gizleyici yer alıyor demiştik. Bu gizleyicinin arkasında 2 adet büyük kauçuk kablo geçit kanalı bulunuyor. Anakartın altında ve üstünde kablolama için geniş ve çok sayıda geçit olduğunu görüyoruz. Sıvı soğutmalı ekran kartlarının estetik avantajını vurgulamak isteyen kullanıcılar için dikey ekran kartı desteğini görmekteyiz bu kasada. Ekstradan PCI Express uzatma kablosu alarak güç kaynağı gizleyicisinin üzerine iki vidayla bunu monte edip ekran kartınızı bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Küçük kasalarda hazır ya da özel sıvı soğutmalı sistem toplayanların en çok başını ağrıtan konulardan birisi de üste takılan radyatörlerin bellek soğutucularına değmesi ve yüksek soğutuculu bellek kullanımına izin vermemesi olmuştur. Bu kasanın fazladan yüksekliği sayesinde böyle bir sorun yaşamayacağınızı şimdiden söyleyebilirim. Tipik 30 mm kalınlıkta radyatör artı 25 mm'lik fan kullandığınızda fazlasıyla boş alan kalıyor burada. Modeller içerdiği fan kontrolcü çeşitlerinde de farklılaşıyorlar. Örneğin 5000D AirFlow modeli 6 fanın devir hızlarını kontrol etmenizi sağlayan PWM destekli bir kontrolcüye sahipken 5000X RGB buna ek olarak bir de 6 fana kadar destek sağlayan Node Core RGB kontrolcüyle geliyor. Fan ve radyatör desteğine gelirsek 3 öne, 3 yukarıya, 3 yana ve bir de arkaya olmak üzere toplam 10 tane 120 mm'lik fan takabiliyorsunuz Corsair 5000 serisi kasalara. Buna karşılık sadece 4 tane 140 mm'lik fan desteği var. Bu nedenle 120 mm'lik fan tercih etmek daha mantıklı olacaktır bu kasayla. Radyatör desteği konusunda da yine etkileyici bir kasa. Toplam 2 tane 360'lık radyatör takılabiliyor. Bunlar öne, üste ve yan tarafa takılabiliyor. Eğer 280'lik radyatörü olan hazır sıvı soğutucular kullanıyorsanız yine bunları da öne ya da üste takabiliyorsunuz. Gerçekten yüksek performanslı bir sıvı soğutma sistemi toplamak isteyen ancak Obsidian 1000D kadar büyük bir kasa istemeyenlere alternatif oluşturabilecek bir ürün diyebiliriz 5000 serisi için.
Hem 5000D AirFlow hem de 5000X RGB modelinde ön ve üst paneller çektiğinizde kolaylıkla çıkarılabiliyor. Bu panellerin altında büyük toz filtreleri görüyoruz. Kasanın yan tarafına da fan takılabildiği için Corsair yan kapağı delikli yapmış ve buraya da büyük bir toz filtresi koymuş. Yine her iki modelde de bu toz filtreleri kolayca çıkarılıp yıkanabiliyor. Son olarak bir de güç kaynağı yuvasının altında bir toz filtresi görüyoruz. Kasanın alabileceği bileşen boyutları da ortalama bir mid-tower kasanın üzerinde. Örneğin 170 mm yüksekliğinde işlemci soğutucuları destekleniyor. Yani gidip devasa Noctua NHD15 gibi 165 mm yüksekliğe sahip hava soğutucularını kullanabiliyorsunuz. Takabileceğiniz maksimum güç kaynağı uzunluğu 225 mm ki bu da Corsair AX1500i gibi piyasada bulabileceğiniz en güçlü güç kaynaklarını bile bu kasayla kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Son olarak kasanın 420 mm uzunlukta ekran kartlarıyla uyumlu olduğunu belirtelim. Devasa RTX 3090'ın bile 336 mm uzunlukta olduğunu düşünürsek bu konuda başınızın ağrıması çok düşük ihtimal. Depolama yuvalarına gelirsek kasanın güç kaynağı yuvasının hemen yanında çıkarılabilir sabit disk kafesi olduğunu görüyoruz. Buradaki yuvaya 2 adet 3,5 inçlik sabit disklerinizi takabiliyorsunuz. Bununla birlikte kasa 4 adede kadar 2,5 inçlik disk takabilmenize izin veriyor. Kasa önü giriş çıkış yuvalarına baktığımızda 2 adet USB 3.1 tip A'ya ek olarak bir de tip C yuva görüyoruz. Hemen yanında birleşik analog kulaklık ve mikrofon yuvası var. Ve tabii ki bu yuvaların yanlarında aydınlatmalı güç tuşuyla reset tuşu bulunuyor. 4000 serisinde sadece bir tane tip A yuva bulunduğunu düşündüğümüzde bu sayıyı arttırmaları iyi olmuş. 5000D AirFlow modelinin tavsiye edilen Türkiye satış fiyatının 1600 ile 1700 TL aralığında olduğunu görüyoruz. 5000X RGB modeli ise stoklara henüz girmediği için Türkiye fiyatı oluşmuş değil. Ancak içindeki ekstraları sebebiyle 5000D Airflow'un bir miktar üzerinde olacağını kestirmek zor değil. Bu fiyatlar 4000 serisinin yaklaşık 600-700 TL üzerinde ama bizce bu farkı hak ediyor. Çünkü 4000 serisiyle kıyasladığınızda büyük farklar içeriyor kasa. Kablo yönetimi, yüksek sayıda fan ve radyatör desteği gibi. 4000 serisi halen pek çok ihtiyacı karşılayan güzel bir kasa. Ama 5000 serisi ileride belki özel sıvı soğutma yaparım diye o ihtimale açık kapı bırakmak isteyenler için ideal bir kasa. Kasanın hemen her tarafının baştan tasarlandığını ve bu yapılırken özel sıvı soğutmadaki ihtiyaçların gözetildiğini görüyoruz. Ben Çağan Çelik, bu incelememizin de sonuna geldik. Bir başka incelemede görüşmek üzere.